Gümüşhane Valisi Baruş'un babası Edirne'de son yolculuğuna uğurlandı. Gümüşhane Valisi Aydın Baruş'un vefat eden babası Hayri Baruş, Edirne'nin Süloğlu ilçesine bağlı Keramettin köyünde toprağa verildi.
Olan merhumu hal hayatında, kemal-i sıhhatinde iyi bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. İyi bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Tekrar şahitlik eder misiniz? Ederiz. Merhumun kendisine olan hak ve hukukunu helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim başta merhuma ve tüm geçmişlerimize rahmet eylesin. Ve selamun alel murselin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme Allahümme Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için Celle ve Alel Fatiha.